Evet arkadaşlar, şimdi düşeyara formülünü detaylı bir şekilde inceleyeceğiz. Bana en çok gelen mesajlar arasında düşeyara formülünde problem yaşandığına dair geri bildirimler geldi. Umuyorum ki bu eğitim dosyasından sonra bunu ortadan kaldırmış olacağız. Ayrıca bu şu anki Excel dosyasında aşağıda açıklamalar kısmında indirilebilir bir şekilde yükleyeceğim. Ve videonun belli aralıklarında 4 haneli bir şifre bırakacağım arkadaşlar. Serpiştireceğim bunu. O şifreyle beraber dosyayı indirip siz de inceleyip kendiniz uygulamalar yapabilir ve hazırlamış olduğumuz dosyaya sahip olabilirsiniz. Gelin hep beraber başlayalım. Şimdi düşeyara formülü şu demek. Ortak sütunlar içerisinde diğer bilgileri alabilme anlamına geliyor. Mutlaka ve mutlaka düşeyara formülünde ortak sütun olmak zorunda. Ortak bilgi. Bakın burada bölge il ilçeye ait bir tablomuzda biz bölgelere göre ilçeleri bulacağız veya bölgelere göre il ilçeyi aynı anda getirttireceğiz arkadaşlar. Yani çekeceğiz yana doğru formülü ve il ile ilçe aynı anda gelmiş olacak. Şimdi gelin hep beraber başlayalım. Şimdi ilk önce bölgeleri buraya ben veri doğrulamayla getirmek istiyorum. Hücremi seçtim. Veriden geldim. Buradan veri doğrulamaya geliyorum ve veri doğrulamanın iletişim kutusu açılıyor. Hem bu konuda burada işlemiş oluruz. Listeye geliyorum. Buradan kaynak kısmına geliyorum ve bakın burayı seçiyorum arkadaşlar. Ve tamam diyorum. Hatta şurayı biraz genişletelim. Ege, Karadeniz ve Marmara olmak üzere bölgelerim benim dinamik şekilde geliyor. Ben buradan ilçeleri getirttireceğiz. Ne diyoruz? Düşeyara. Yani VLOOKUP formülü İngilizce'de. Tab tuşuna basıyorum ve formülün içine giriyorum. Bakın şu küçük ipuçları sizi mutlaka mastarınız olsun arkadaşlar. Mutlaka buraya baka baka gitmenizde fayda var. Eğer tecrübeli bir kullanıcı değilseniz. Önce size aranan değeri soruyor. Biz neyi arıyoruz? Marmara bölgesini arıyoruz. Noktalı virgüle bastım. İngilizce'de mutlaka İngilizce Excel kullanıyorsanız VLOOKUP dedikten sonra noktalı virgül yerine sadece virgül kullanın. Bunu da burada belirteyim arkadaşlar. Bana geri dönüşler oluyor. Formülümüz çalışmadı diye. Onun tek sebebi şuradaki noktalı virgül yerine virgül kullanmanız olacak. Bakın benden ne istiyor şimdi? Tablo dizisini istiyor. Tablomu buradan seçiyorum arkadaşlar. Şimdi eğer ben aşağıya doğru çekecek olsaydım, yani bölgelere veya bilgileri aşağıya doğru, yani formülümü aşağıya doğru çekecek olsaydım bu tablo da aşağı doğru ineceği için bunu sabitlemek zorunda kalacaktım. Hatta sabitleyeyim. Bakın F4 tuşuna bastığım zaman sabitlenmiş oluyor. Dolar işareti çıkıyor. Bunun da kısa yolu F4 tuşudur. Tekrar noktalı virgüle bastım. Diyor ki Sütun indis sayısı kaç? Yani düşey arada sizin bölgenizi aratıyorsunuz. Tamam, bölgeyi aratıyorsunuz. Bu tabloda kaçıncı sütunu yanına getirmek istiyorsunuz diye soruyor bana. Burada bakın bölge birinci sütunumuz, il ikinci sütunumuz, ilçede üçüncü sütunumuz olarak yer alıyor. Ben ilçeyi arıyorsam üçüncü sütun olarak benim buraya 3 yazmam gerekiyor. Tekrar noktalı virgüle bastım. Bakın yaklaşık eşleşme ya da tam eşleşme istiyor. Biz bu verilerimizle tam eşleşme sağlayacağız. Yani ya yanlış yazabilirsiniz, isterseniz sıfırda yazabilirsiniz. Ve parantezi kapatıp Enter'a basıyorum. Bölgeme Kadıköy gelmiş oldu. Bölgemi değiştireyim. İç Anadolu'ya çevirdim. Hatta şunu biraz büyüteyim arkadaşlar. Sizlerin de rahatlıkla görebilmesi için ve bunu da ortalayayım ki net bir şekilde görsün. Bu ok tuşu yüzünden gözükmüyor muhtemelen. Ege'ye geliyorum. Çeşme geldi. Karadeniz'e geliyorum. Ereğli geldi. Bu dinamik bir şekilde çalışan bir düşeyara formülü. Tablomu neden sabitledim? Buradaki örneğimizi sabitlememize gerek yok. Eğer ben bu formülü örneğin bakın aşağıya doğru tutup çekecek bir örnek yapsaydım ki ikinci, üçüncü sayfada yapacağız onu. Bakın yok hatası alıyoruz. Neden? Çünkü artık buralarda benim verim yok. O yüzden yok hatası alıyoruz. Eğer burada veri olup da gene yok hatası alsaydınız bunun tek sebebi tablonun da kayacak olmasıydı sabitlemeseydiniz. Şimdi burayı siliyorum. Bu tarafa geliyorum. Buradaki örneği kopyalayalım. Bölge kısmına getirelim. Bakın veri doğrulama buraya otomatikman geldi zaten. Kopyalayıp yapıştırdığımız için. Şimdi hem il hem ilçeyi getirmek istiyoruz. Evet, düşey araya yazıyoruz arkadaşlar. Burada aranan değerimiz bizim Karadeniz. Şimdi biz burada kaydırma yapacağımız için bu aranan değerimizi F4 tuşuyla sabitliyoruz. Tablo dizisine bastık. Tablomu da seçtikten sonra tablomu da sabitliyorum arkadaşlar. Çünkü tekrar ilçe için ben bunu tutup yana çekeceğim. Kaymaması için tablonun da bastım. Şimdi size göstereceğim trik şurada. Sütun formülünü buraya yazarsak hani 2 olarak manuel elimizle girmeyelim. Sütun yazalım ve buradan ikinci sütunumuzu burada belirtelim. Çünkü bakın B sütunu Excel'de ikinci sütundur. Parantezi kapattım. Tekrar noktalı virgüle bastım. Tam eşleşme sağladım ve bastım. Zonguldak geldi. Zonguldak geldi. Bakın yana çekeceğim zaman istiyorum ki Ereğli'de gelsin. Bıraktım ve Ereğli'de geldi. Ereğli'nin içine giriyorum. Sütun C6 oldu. Gördüğünüz gibi burası dinamik çalıştı. B6'dan C6'ya geldi. Yani sütun C6 ne olmuş oldu? Aslında burası 3'ü döndürüyor arkadaşlar. Şuraya bir yere geleyim arkadaşlar. Eşittir. Sütun formülünü kullanayım. Tab tuşuna bastım. İlçeye basıyorum. Yani isterseniz Çankaya'ya da basabilirsiniz. Önemli değil. Çünkü sütun belli. C sütunu. Buradan kapatınca bakın 3 sonucunu bana otomatikman döndürmüş oldu. Burada da aynı şekilde sütun B6'da 2 sonucunu döndürecek. Gelin burada bunu dinamik bir şekilde görelim. Sütun yazdık. İli yazdık. Buradan kapattık. 2 sonucunu döndürmüş oldu bana. Bu örneğimizle beraber neyi görmüş olduk? Yana doğru kaydırırken dinamik bir şekilde sütun formülüyle işlemesini gördük. Yan taraftaki ikinci sayfamıza geçiyoruz. Tablomuz var. Şimdi hem fiyatı hem indirim oranını getireceğiz arkadaşlar.
Ben fiyatı getireceğim liste ne tarafta? Bakın tablom ürünlerle fiyatlar eşleşmiş. O zaman ben burada ürünü aratacağım. Fiyatların gelmesini isteyeceğim. Eşittir düşey ara diyorum. Aranan değerimiz bizim yazıcı olacak. Burada sabitleme yapmıyorum. Neden? Aşağıya doğru çekeceğim çünkü. Aşağıya doğru çektikçe drone, kulaklık, webcam olarak aşağıya doğrusu insin istiyorum. Noktalı virgüle bastım. İşte burada tablomu sabitlemek zorundayım. Aşağıya doğru çektikçe bakın bu kırmızı alan tek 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 aşağı inmiş olacak ve yanlış sonuç bize vermemesi için sabitlememizi yapıyorum. Noktalı virgüle bastım. Benim getireceğim sonuç bu tabloda bakın ürün birinci, fiyat ikinci sütunda 2'ye basıyorum. Noktalı virgüle bastım. Tam eşleşme için 0 dedim. Parantezi kapatıp enter'a bastım. Yazıcının 100 lira olduğunu gösterdi. Bakın aşağıya doğru çekiyorum. Tüm fiyatlar hızlı bir şekilde gelmiş oldu. İndirim oranlarında firma bazlı indirim oranları uygulanmış. Buradaki tablomda. Şimdi ben indirim oranlarını bulacağım. Eşittir diyorum. Düşey ara formülüne giriyorum. Bakın buradan E2'yi firmayı seçtim aranan değeri. Noktalı virgüle bastım. Tablomu seçip sabitliyorum arkadaşlar. Noktalı virgüle bastım. Gene ikinci sütunda arıyoruz. Noktalı virgüle bastım. 0 ve tamam diyoruz. Enter'a bastım. %5'lik oranı bize getirdi. Aşağıya doğru çekiyorum. Tüm indirim oranları bulunmuş oldu. Üçüncü sayfama geçiyorum. Şimdi burada da şunu işleyeceğiz. Bakın birinci vize, ikinci vize ve final ortalamaların olduğu ve en sonda ortalamaların hesaplandığı bir tablo var. Bize bir aralık verilmiş. Buradan harf notlarını bize bulunmasını istiyor. Şimdi bu tablomuzda da harf notları belli aralıklar içerisinde mesela 0 ile 40 arasına F verilmiş. Yani örneğin 30 veya 25 değeri F değerini alması gerekiyor. 42 değeri de D sonucunu bize döndürmesi gerekiyor. Bunu da gene düşey aranın en güzel özelliklerinden biri bu. İç içe eğer formülü kullanmak yerine düşey aranın yakın eşleşme modunu kullanabiliyoruz arkadaşlar. Şimdi böyle bir durumda bakın ortalama kısmını mouse seçtirmiyor bize ama seçebiliyormuşuz. Evet. Seçemezsek yan tarafı seçip ok tuşuyla yana kaydırabilirsiniz. Burada bir sabitleme yapmıyoruz çünkü aşağıya doğru çekeceğiz. Buradan ben tablomu seçiyorum ama burada sabitleme yapıyorum arkadaşlar. Nedenini anlatmıştık. Şimdi sütun indis sayımız bizim ne olacak? Bakın G birinci sütun tabloda, H ikinci sütun ve I üçüncü sütun harfleri döndüreceğimiz için, harfi istediğimiz için 3'e basıyoruz. Ve buradan noktalı virgüle bastıktan sonra yaklaşık eşleşmeyi seçiyorum arkadaşlar. Doğru yazacak ve parantezi kapattım. Enter'a basıyorum ve D harf notunu bana getirmiş oldu. Aşağıya doğru çekiyorum. Tüm harf notlarını bana getirmiş oldu. Bir check edelim. 56 C demişiz. Bakın 56 bu skala arasında yer alıyor ve C sonucunu bize döndürmüş 66'ya B verdik. Bakın 66 burada B sonucunu döndürmüş oldu. İç içe eğer formülü kullansaydık eğer çok büyük vakit kaybedecektik ve hata yapma olasılığımız da yükselmiş olacaktı. Evet, düşeyara formülünü basit bir şekilde anlatmak istedim arkadaşlar. Bunu da sileyim. Size vermiş olduğum şifre aracılığıyla aşağıdaki açıklamalar kısmında bu işlediğimiz dosyayı da indirebilirsiniz. İsterseniz ya benimle tekrar edersiniz, isterseniz kullanıp içerisindeki formülleri burada bırakacağım arkadaşlar. Burada kendiniz de çalışıp check edebilirsiniz. Hepinize kolaylıklar diliyorum.